Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Şimdi hemen yeni etkinliğimiz var. Şurada iki tane gördüğüm. Biri soygun, biri ödül avı. Hemen bir göz atalım bakalım. Abone olmanız kesinlikle tavsiyemdir. Like, yorum atmanız da size kalmış. Artık öyle söyleyelim. Oo, açık alan. Colt var, robot var.
Gotta get that loot.
Aha. Vur vur vur. Güzel.
You.
Abi abi abi. Olmaz böyle. Hemen şurada can doldur beni. Tamam.
Oh, no, you didn't. Okay, okay, you got
Aga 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 geliyor. Kuleme vuruyor. Kuleme vuruyor.
Let's do this. Move those feet to the boombox beat.
Sen buradaydın abi. Oğlum ne yapayım şimdi? Hanginize yetişeyim? Arkadaşlar neredesiniz? Bak burada olduğu yerden sıkıp sıkıp duruyor.
Don't do. Oh, you're so lucky.
Tek sıkışta aldı bizi, temizledi ya.
Let's go. Oh, you got destroyed.
Aga şuralarda bir yerde ya.
See what's buzzing.
Güzel. Aldık onu da. Aa şurada. Nefret ettiğim.
Whoa, whoa, whoa. Oh, I was lagging.
Öldük. Abi sıkıyor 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 sıkıyor.
Time to move to the boombox groove.
Oh.
You got wrecked. Damn, Rock got nerfed.
Bitti.
Game on.
Aa kazandık.
High score. Gotta get that loot.
Bir de başka karaktere şans verelim bakalım. Şimdi yine uzun menzil. Bir de Colt kardeşimizle oynayalım bakalım.
Nice headshot. Here I come.
Haydi başla. Evet şimdi.
Time for trouble.
O burası bilmediğim bir map. Buna basınca bizi karşıya mı gönderiyor? Buraya gelelim.
Hey, watch it.
Öldük. Oo. Bunlar bize daha çok hasar vermiş abi.
Pretty for pain.
Siz geleceksiniz buraya.
Abi. Ultimizin yararı mı diyelim? Hadi. Evet, maç bitti abi. Doğru yerde doğru zamanda olduk. Güzel. Hadi bir tane daha girelim. Colt karakteri güzel geldi. Acaba Brawl Stars'ın şöyle yüksek grafikli bir oyunu çıktığını düşünsenize. Nasıl olurdu? Öyle karakterler. Yani yüksek grafik. Hani mesela LoL gibi. Hemen dibinde verdi bize. Sıkın abi. Buldukça sıkın. Buldukça sıkın. Güzel. Çok saçma ve basit bir şekilde iki tarafı rakiplerde verdi. Bizde de daha çok mermi sıkan eleman vardı diye kazandık. Evet şimdi. Bu sefer karşılarda. Yanlışlıkla sıktım. Aha. Var mı diye görmek için sıkmıştım. Bunu da bana Yusuf öğretmişti. Abi kaç. Ay kırk dört kaldı. Oo, canım kendi kendine artmıyor. Abi artıyormuş. Evet, onu aldık. Güzel. Hemen şuradan canımızı doldurup karşıya gidelim. Abi kurşunum bitmişti ama ya. üç yüz kaldı bak canı. O gelecek şimdi. Çok çok sıkacak bize. Allah'ım. Şimdi bana bir gözükmeniz lazım. Vur ona da, vur ona da. Of, çok güzel. İki kişiyi birden aldık. Uzaktan da vurduk. Hadi kaçalım. Abicim beni bir sal. Ayıcık.
Güzel. Kazandık. Öldürdük ve kazandık. Güzel güzel. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Like, yorum atarsanız sevinirim. Abone olursanız en önemlisi, bunu yapmanızı rica ediyorum sizden. Artık abonelerimiz, abonelerimizin artması lazım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, görüşürüz.